Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir motif yapacağım. Öncelikle ipimi göstermek istiyorum. Organik kar topu. İpimi şöyle elime doluyorum arkadaşlar. Tığımı alıyorum. Şöyle sekiz zincirle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İlk zincirimin dibine tığ üstüsüz batıp aynı şekilde hiç tığ üstü almadan çekiyorum. Şöyle bir zincir yapıp şunu arasına kapatıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, üç tane batıp üç zincir çekeceğim arkadaşlar. sekiz tane fıstık yapacağım. bir, iki, üç. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç zincir. üç defa dolayıp üçünü birlikte çekiyorum. Bu şekilde üç zincir, üçlü fıstık yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. bir, iki, üç. üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonuncusunu da yaptıktan sonra ikinci sırama geçeceğim arkadaşlar. Çok güzel bir motif yapınca siz de göreceksiniz. Ben çok beğendim. E, bu arada arkadaşlar videomun devamı için abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. İşte fıstık çekiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. bir, iki, üç zincir yapacağız. Bir tane hemen yanındaki boşluğa ikili trabzan yapıp üç zincir çekeceğiz. Tekrar bir tane daha ikili trabzan yaptık arkadaşlar. Tekrar üç zincirden sonra hemen onun yanındaki kümeye bir tane fıstık yapacağız.
Fıstığımızı yaptıktan sonra üçlü batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar bir aynı kümeye bu şekilde sıramı tamamlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. Ee, şöyle tekrar anlatayım. sekiz tane fıstık yaptık ortasına. sekiz zincir çekerek sekiz tane, üçer tane zincir aralarına koyarak sekiz tane fıstık yaptık. Ee, bir sıraya üç zincir yapıp kümenin içinde üç tane batarak bir fıstık daha yapıp üç zincir çekip bir fıstık yaptık. Tekrar üç zincir çekip yanındaki kümeye ikili trabzan yaptık. Tekrar üç zincir çektik. Tekrar aynı yere bir daha battık. Bu şekilde şöyle göstereyim. Sıramı tamamladım. Tamamladıktan sonra ikili fıstık yaptığımız yere sık iğne şeklinde battım. Battıktan sonra arkadaşlar şöyle bir zincir çekip sağlamlaştırdım. Tekrar fıstık yapacağız arkadaşlar. Şöyle üçlü fıstık yaptıktan sonra biz üç zincir çekip tekrar aynı yere şöyle bir fıstık daha yaptık. bir, iki, üç zincir çektik. Hemen yanındaki ikili trabzan yaptığımız yere ikili trabzan yaptık. üç zincir çektiğimiz yere şöyle göstereyim. sekiz tane ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. üç, dört, şöyle beş, yavaş yapayım onu. altı, yedi, sekiz yaptıktan sonra tekrar bir, iki, üç zincir çekeceğiz. Tekrar fıstık yapacağız. bir, iki, üç zincir çekeceğiz. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sıramızda tamamladık. sekiz tane trabzan yaptık aralarına. dört adet, dört adet oldu. üç zincir çekiyoruz. Tekrar bu boşluğa sık iğne battıktan sonra bir, iki, üç zincir çekerek aynı şekilde fıstık yapacağız arkadaşlar. üç, tekrar bir fıstık daha yapıyoruz.
bir, iki, üç zincir çekip sekiz adet yaptığımız trabzanın üstüne batıyoruz. Aralarına bir zincir çekerek trabzanlarımızın üstüne aynı şekilde trabzan yapıyoruz. iki, üç zincir çekiyoruz. Tekrar buraya da fıstık yapıp sıramızı tamamlayacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bu sıramızı tamamladıktan sonra böyle hızlı hızlı geçiyorum ki e, biraz büyük olacak, o yüzden çok uzun sürmesin diye. Tekrar aynı şekilde ikinci üç sıraya geçtim. üç zincir çektim. Bu şekilde fıstık yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç zincir. Buralar zaten hep aynı. üç zincir, üç, üçlü fıstık, iki adet batıyorum aynı deliğe. Bu şekilde yaptıktan sonra tekrar üç zincir çekiyorum. Ee, sekiz tane battığımın üstüne birer zincirle tekrar battım aynı şekilde. Bu sefer üç zincir çekip sık iğne yapacağız arkadaşlar. üç zincir çekeceğiz aralarına. Bu şekilde şöyle tekrar üç zincir yapıp bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben bu sırayı tamamlayayım, tekrar açacağım. Şöyle sık iğne yaptım. Evet arkadaşlar, bu sıramızda tamamladım. Yalnız bir şey için özür dilemek istiyorum sizden. Ee, şurada ikili fıstık yapıyorduk. Bu ikili değil. E, bu sırada üçlü olacak. Şöyle üçlü olacak bunlar. Çünkü artışa geçtik. Burasını azaltıp burasını çoğaltıyoruz. O yüzden hani çok özür diliyorum sizden. Tamamladıktan sonra tekrar devam edelim arkadaşlar. Sık iğne ile bu şekilde gelip Battıktan sonra uzun çekiyoruz. Bu sefer e, üçlü trabzan yapıyoruz. İki tane yuvamız var burada. Birisine iki tane tekrar aynı şekilde yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Şöyle göstereyim. Hemen yanındaki yuvamıza da tekrar bir tane daha fıstık yapıyoruz. Dibine tekrar batıyoruz. Bu şekilde battıktan sonra burası ikili ikili dört adet batmış oluyoruz. Şöyle göstereyim. Bu sefer zincirlerimiz dört tane oluyor. Üç ta-, üçer tane yapıyorduk. Dört tane oldu. Tekrar sık iğne yapıyoruz. Her seferinde birer tane içe giriyoruz. Bu şekilde sıramızı da böyle tamamlayacağız arkadaşlar. Zincirlerimiz dört oldu. Buraya da böyle dört tane ikili ikili yapacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bunları da öyle yapacağız arkadaşlar. Ben e, devam edeyim. Evet arkadaşlar, bu sıramızda tamamladıktan sonra tekrar dört zincir yapıp birleştiriyoruz. Bu şekilde örneğimiz yavaş yavaş belli olmaya başladı. Ee, ben size şöyle göstereceğim arkadaşlar. Buna devam ederken ben e, şöyle bir tane yaptım. Kalın iple. Orta kalınlıkta şu iple yaptım. Bu da yanımızda dursun arkadaşlar. Şöyle koyayım. Biz devam ederken bunu da görürsünüz. Ee, bunu yaparken size ilişkiyle hani devam ede yapmak isterseniz en azından yanınızda dursun, önünüzde dursun ki daha kolay yaparsınız. Çünkü ben de e, öyle istiyordum. Örnek çıkartırken keşke önüme koysalar da ben de rahat şekilde çıkarsam diye. E, bu şekilde bu sıramızda tamamladıktan sonra şöyle aynı şekilde üçlü fıstık yapacağız arkadaşlar.
Buradan arttırıyoruz zaten, yan taraftan da e, buradan da kesiyoruz. Şurasını alsın diye. İki tane yaptık. Üçlü fıstık. Bu ortadakini üç tane yapacağız. Her yaptığımızın arasına üç zincir çekiyoruz. Bu şekilde üç tane yapıyoruz arkadaşlar. üç tane battıktan sonra yanındakine üç zincirle iki tane yapacağız. Şöyle göstereyim. üç, iki, iki. dört zincir yapıp sıramızı aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sıramızda tamamladık. Şöyle göstereyim. Ortasına üçlü battık. Yanlara ikili yaptık fıstıklarımızı. Yavaş yavaş şöyle artacak. Şu anda şuradayız. Bunu da birleştirdikten sonra şöyle tekrar bir ikili fıstık daha yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Bir tanesini atlıyoruz. Yanındakine tekrar üçlü fıstık, ay pardon, üstüne iki tane atmışım. bir, iki, üç zincir çekeceğiz. Hemen yanındakine üçlü fıstık yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde arttırıyoruz onları. Hemen tekrar yanındakine, burada bir tane atladık. Bu üçlü ortaya da koyduklarımıza batıyoruz arkadaşlar. Tekrar üç zincir yapıyoruz. Bir tane daha fıstık yapacağız arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Aslında çok basit, çok kolay. Görünüşte böyle karışık gözüküyor ama öyle değil yani. Ben mümkün olduğu kadar tane tane anlatmaya çalışıyorum ama örnek biraz büyük olduğu için Biraz sıkıntılı görünebilir size ama yaptıkça hem çok güzel oluyor hem de şöyle göstereyim. Bunu kalın iple yaptığınız zaman e, battaniye olur, yatak örtüsü olur, dantel, dantel ipiyle yaptığınız zaman birbirinize eklediği zaman kırlent olur. Her şekilde çok amaçlı bunu kullanabilirsiniz. Şöyle sıramı ben tamamlayacağım arkadaşlar. Bu sırayı tekrar göstereyim size şöyle. Tekrar size dönüş yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sıramızda tamamladık. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş örnek iyice kendini belirlemeye başladı. Çok şık, çok kolay. Bir zorluğu yok. Sadece biraz büyük olduğu için biraz zaman alır. Yoksa örnek çok güzel, çok kolay. Evet arkadaşlar, bu sıramızı tamamladık. Şöyle de göstereyim. Bu sık iğneler her seferinde bir tane içeri batarak bunları bitiriyoruz arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde kapattıktan sonra sıramızı kümenin içine batıyoruz. Tekrar şöyle çekiyoruz. Bir fıstık daha yapıp şu şekilde üç zincir çekiyoruz. Yanındaki ikili yapmıştık, onların içine battıktan sonra bir, iki, üç şöyle göstereyim. Tekrar şu yanındakini şöyle arttırıyoruz onu, o yüzden yanındakini üç tane fıstık batacağız arkadaşlar. Üçer zincir arayla üç tane batacağız. Buralara ikişer tane, yanındakini, ortadakini üç tane batacağız arkadaşlar. üç tane battıktan sonra yanındakine iki tane batacağız. Yani iki tane fıstık yapacağız arkadaşlar. Her seferinde aralarındaki zincirlerin sayısı üç değişmiyor. Sadece buradakiler dört oldu. Son sırasında da beş yapacağız.
Gördüğünüz gibi e, ben videolarımda görüyorsunuz zaten seyrediyorsanız. Her şey, her zaman e, değişik değişik videolar yapıyorum. E, bundan sonra da kazağından patiğine kadar, şapkasına kadar hepsini yapacağım arkadaşlar. E, bir abonem de sağ olsun çanta sordu bana. E, çanta da yapacağım arkadaşlar. Şöyle bu şekilde bu sıramızı da bu şekilde devam edeceğiz. üç, dört, bak gördüğünüz gibi azalıyor burası. Şurayı tekrar göstereyim arkadaşlar. iki tane fıstık yaptık. iki tane fıstık yaptık. Ortadakine üçer zincirle üç tane yaptık. Tekrar iki, tekrar iki yaparak bu şekilde devam edeceğiz. Ben sıramı tamamlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da tamamladık. Şunu böyle bir kapatayım. Bu renkten daha farklı oldu. Her renge göre örnek daha farklı oluyor. Şöyle. Şunu şöyle bir göstereyim size. Şimdi çok az kaldı arkadaşlar. Son iki sıramız kaldı. Bunu da bu şekilde tekrar aynı şekilde fıstık yapacağız. Buraya ikili fıstık yaptık. bir, iki, üç zincir çektik. Hemen yanın karşıdakine tekrar üçlü bataraktan iki tane fıstık yapıyoruz. Aynı yere batıyoruz tekrar. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Buraya da aynı şekilde ikili fıstık yapacağız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen yanına aynı şekilde şöyle burada ee, şöyle batıyoruz. Şu ikisini hemen dip dibe yapıyoruz. İki tane yaptık. Üç zincir çektik. Hemen yanı karşıdakini. Burada bir tane atlıyoruz. Şu sadece şu üç tane orta yere ördüğümüzü hemen yan yana yapıyoruz. Diğer şekilde atlıyoruz. Şöyle.
Bu sefer zincirlerimiz beş oldu arkadaşlar. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da tamamladıktan sonra bir sıraya geçtim. Şöyle hepsine ikili ikili battım. Son ortadakine tekli battım. Bu şekilde gösteriyorum. Bu son sıramız olacak. Bu sırayı tamamlayayım. Tekrar ben size dönüş yapayım. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna geldik. Gördüğünüz gibi şunu şöyle alayım, daha iyi görürsünüz. Burayı kese kese son bir tane kalana kadar kestik. Şurayı ben bir sağlamlaştırayım. Size biraz daha anlatacağım, daha kolay yaparsınız diye. Böyle sağlamlaştırdıktan sonra şunu makasla keseyim. Evet arkadaşlar, örneğimiz bu. Şöyle. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Siz de umarım beğenmişsinizdir. Şöyle tekrar göstereyim. Son sıramızda ikili, şöyle tekli başladık. Arta arta şöyle açayım. Arttıra arttıra çıkıyor. Şöyle en sonunda ortadakine tekli tek batıyoruz arkadaşlar. Şurayı unutmayalım. Şöyle göstereyim. Tek batıyoruz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi bunları dip dibe böyle ekleyebilirsiniz. Şöyle çekeyim. Tabii bu olmaz da başka yaptığınızı. Bunları ekledikten sonra şöyle dört tane birleştikten sonra şu burası ayrı bir örnek, burası ayrı bir örnek, her taraf ayrı ayrı örnek olup çok güzel bir şekilde olacak arkadaşlar. Ee, örneğimiz bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gelecek videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı günler diliyorum hepinize arkadaşlar.